Burun yüzümüzün ortasında hem fonksiyonel hem de estetik bir organımız ve alanımız. Dolayısıyla bu bölgeye yapılan cerrahinin de sonuçlarının estetik ve fonksiyonel olması gerekmekte. Bu bölgeye yapılan cerrahi genel anestezi altında gerçekleştiriliyor ve bunun için hem açık hem kapalı tekniklerle cerrahimizi gerçekleştirebiliyoruz. Hava yolu için gerek orta hatta bulunması gereken septuma yönelik cerrahi işlemlerimiz var. Konkaya yönelik tedavi seçeneklerimiz var. Ee, ve bir de tabii ki valf bölgesinin e, yetersizliklerine bağlı bazı cerrahi seçenek ve işlemlerimiz mevcuttur. Ee, bunun dışında estetik olarak yüzü bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Hem kıkırdak hem de kemik bölgesinin cerrahisini düzeltecek şekilde cerrahi işlemlerimiz mevcut. Bunun için farklı cerrahi cihazlar da kullanmaya seçeneklerimiz mevcuttur. Ee, yüzün bir bütünsel olarak algılanması gerektiği için harmonik yaklaşım olarak değerlendiriyoruz ve e, yüzün e, yanak ve burun geçişinin e, dengeli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda yüzün üst bölümünün orta bölümdeki burun alanıyla ilişkisinin değerlendirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda burun bölgesinin alt çeneyle de uyumunun de dengeli olarak değerlendirilmesi gerekiyor. İşte bu nedenlerle burun sadece rinoplasti ameliyatıyla bitmeyebiliyor. Bazen kombine cerrahi işlemlere de ihtiyaç duyulabiliyor. Bunun nedenle bazen e, biz e, yağ dolgusu, yağ doku nakilleri ya da kemik dokusuna ilave cerrahi işlemler yapabiliyoruz.